Hepinize merhaba arkadaşlar.
Defne.
Bugün Subway Surfers oynayacağız.
Sınıfın seslenmesi ışığı daha fazla.
Işığı daha fazla o kadar yani zaten çok doğru bir tabir değil ama şimdi çocuklar mesela bakayım şöyle ses geliyor mu diye bir soru belki.
Başlayalım. Ben şimdi oyuna gireyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda oyundayım. Ben bunu yeni yükledim ama önceden oynuyordum.
Geri yaptığım zaman 3'e kadar yapabiliyorum.
Evet, şimdi.
Çekelim.
Hop.
Evet. Mahmut seninle başlayalım. Başla bakalım.
Buna göre Furkan Bey aşağıdakilerden hangisini yaparsa lambalar yanar?
Arkadan ses geldiği için özür dilerim arkadaşlar.
Elektrik tamircisi Furkan Bey akşam evine girip oturma odasındaki elektrik anahtarına bastığında odayı aydınlatan lambanın yanmadığını fark etmiştir.
Şu anda evet.
Elektrik devresini incelediğinde sorun anahtarın kaynaklandığını anlamış.
Sesini birazcık kısacağım.
Anahtarda kaynaklandığını anlamış.
Ya da şu kadar yeter.
Şimdi bakalım sorun anahtardaysa neyi yaparsa devreden akım geçer ve lambalar yanar.
Evet.
Başla bakalım.
Anahtarı devreden kaldırıp kabloları birbirine bağlarsa hayır.
<laughs>
Şimdi anahtardan kaynaklanıyorsa sorun Mahmutcuğum.
Yandım.
O sorunlu anahtarı devreden çıkarıp aradaki boşluğu da bir kabloyla birleştirdiğim zaman artık sorunlu anahtar devrede yok olduğu için acaba sorun hallolmuş mudur?
Her neyse, bir daha başlayacağım. Polis de bizim peşimizi bıraksın artık ya. Biz ne yapıyoruz ki?
Hocam bağlarsa elektrik akımı olur.
Altı üstü araçları boyuyoruz.
Tabii ki bağlarsa ne demek? Şunu demek istiyor.
Her neyse.
Ben bir dakika.
Ampul olmaz mı?
Şunu demek istiyor. Bak hızlıca şimdi güzel bir çizemiyorum ama hızlıca çizeyim. Şurada bir ampul var, tamam mı?
Evet hocam.
Sonra tabii ki bu arada kopuklu var yine bu.
Arkadaşlar, bu videoyu eğer beğenirseniz bunun altına koç tomunu da yapabilirim ya da bunun gibi böyle oyun videoları da çekebilirim.
Burada bir pil var artık. Pil. Burada da bir anahtar var. Ama bir şekilde anahtarımda sorun var. Yani bu açık anahtar gibi düşün. Yani anahtar çalışmamışsa devrenin açık olduğu anlamına gelir.
Hatta şey yaptım arkadaşlar. Çiğdem Akkayoz diye bir kanal daha var.
Burada A şıkkında diyor ki
Orayı ben bunu çok önceden açmıştım.
kontrol nasıl yapıyor şu an bilemiyorum. Diyor ki yani eğer bu anahtardaysa sorun diyor.
Oraya PUBG videosu atacağım bugün.
Ben bu anahtarı buradan çıkarıp alayım.
Bugün olmayabilir ama atmayı düşünüyorum.
Yani ben orayı sileyim şimdi.
Atacağım. Ya bugün ya yarın.
Yine artık anahtar diyor olmasın. Ben kabloyla orayı birleştireyim diyor.
Ha, para.
Şimdi diyor artık diyor bence diyor sorun hallolmuştur ve ampulüm yanar diyor.
Şu anda bakalım bir karakter, başka bir karakter alabiliyor muyuz?
Yanar. Yanar. O yüzden eğer yanlış anlamadıysak A'nın doğru cevap olması gerekir. Evet. Çok doğru çözmek adına uzatmayalım. Siz tek başınıza yaparken doğru şıkkı bulsanız bile hızlıca diğerlerini okuyup kontrol etmenizde fayda var.
Alamıyoruz. Alamıyoruz, o zaman biz gidelim.
Her zaman söylüyorum.
Evet, yine başlıyoruz.
Teşekkürler.
Bu seferkinde iyi olacağım.
Evet, Defne'yi alalım. 5 Van'daki Defne.
Evet.
Defneciğim sesin gelmedi.
Evet. Hop. Şu anda bütün paraları toplayacağım.
Hayır. Defneciğim. Ay farklı bir şey açtım. Pardon. Defne sesin geliyor mu? Duyamadım.
Hocam ses açık ama konuşmuyorum.
Ya konuşmuyor ya da gelmiyor şu anda. O zaman Sevde.
Evet.
5K Sevde. Sevdeciğim. Onun da yok sesi.
Şu anda hiç para toplayamıyorum.
Hı. Hadi bakalım. Sevde sen misin?
Evet hocam.
Hı. Sevdeciğim basit bir elektrik devresi var karşımızda.
Şuradan bir mıknatıs alacağım.
Tabii ki bu sembolleriyle verilmemiş.
Ve biz bütün paraları toplayacağım.
Bize görseli verilmiş. Sana şunu soruyor. Öncelikle bize mesela birden başlayarak bu devre elemanı nedir? İsmini söyle.
Arkadaşlar evimde ne kadar yani mıknatıs olduğunu bilsem de nasıl desem
Sonra sembolünün nasıl olması gerektiğinden bahset. Evet, birden başla bakalım. Bir nedir?
şöyle oluyorum.
Hocam
Yine paraların olduğu yönlere gidiyorum.
Bak artı eksi kutusu var.
evet.
Akım üretir.
Yandım. Ya.
Pildir değil mi?
Evet hocam.
Evet. Şimdi pilin görseli neydi? Pilin görselinde mutlaka artı ve eksi kutupları gösterecekti.
Bakalım paramıza.
Artı kutup uzun olan, eksi kutup kısa olan.
Evet. Arkadaşlar bir tane karakter almak istiyorum.
O zaman bir pil olacağına göre hemen cevap çıktı aslında.
Karakter alana kadar oynayacağım ve çekeceğim.
Hangi şık? C.
En azından bir tane karakter alayım.
C. Doğru canım. Bir pil diyoruz. Hı.
Bir pil B hocam.
Artı tabii ki B.
Beni göremiyorsunuz şu anda.
Hemen hızlıca bakalım. 2'ye bakalım. 2 bağlantı kablosuyla çünkü.
Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu Mobizen'den çekiyorum.
3 anahtardır.
Bence gayet güzel bir uygulama.
Anahtar diyorum, ampuldür. Ampul olduğu için de yuvarlak içine çarpı işareti gösterilmiş.
Sadece beni göremiyorsunuz. Tabii başka bir uygulama daha yükleyebilirim.
4 anahtar. Neden açık çizilmiş?
Kuzenim yüklemişti, kendisi de gözüküyordu.
Çünkü devremizde de açık olarak gösteriliyor.
Durdurma falan da vardı.
Dolayısıyla size en son sana şunu sorayım. Bu devrede ampul yanar mı?
Ona sorarım hangi uygulama olduğunu, yükleyebilirim.
Yanar hocam. Yanmaz çünkü anahtarımız açık değil mi Sevdeciğim? Anahtar açıkken devremiz çalışmaz. Bu yüzden de ampul yanmaz. Hadi bakalım. Evet Ahmet Emre, dinliyorum.
Buna göre aşağıda verilen devre elemanlarından hangilerinin olmaması devrenin çalışmasını etkilemez? Basit elektrik devreleri pil, ampul, anahtar, pil ve pil, pil yatağı ve bağlantı kablolarından oluşur.
Ama Mobizen de çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Durdurma falan filan. Her şey var.
Bu elemanlardan bazıları devrelerin çalışmasında doğrudan etkili değildir.
Durdurma var, sadece biz gözükmüyor. Ay.
Evet.
Olmaması devrenin çalışması.
Bilmiyoruz.
Hani sembolleri yoktu demiştim.
Bir tane kaykay aldım.
Tamam.
Anahtar ve pil yatağı.
Evet. Ay.
O dedi.
Ne ya?
Bir dakika.
Ama
Ben buradan çıkacağım.
Başkaları konuşmuyor, kapatın.
<laughs> Evet.
Çeneleri değil de mikrofonları kapatın.
Arkadaşlar arkadan ses geldiği için yine özür diliyorum.
Evet Ahmet Emre. Evet B. B dedi.
Oha.
Bilmiyorum.
<laughs> Anında nasıl kaybettim ya.
B, B. Evet. Neden?
Evet, şu anda gayet iyi gidiyorum.
Açıkla bakalım.
Çünkü hocam anahtar olmasa kabloları birbirine bağlasak da çalışır.
Ne iyi gidiyorum ya. Daha yeni var.
Evet.
Her neyse.
Zaten pil yatağında
Olmasa derken hiç olmasadan bahsediyor değil mi?
evet.
Yani öbür türlü düşüneceksin. Teşekkür ediyorum.
Yukarıdayım. Wow. Allah.
Evet. Melis yapsın bunu da. Hadi bakalım. Ha.
Evet.
D. Ampul kuyuya tam yerleşmemiş olabilir.
Şu anda
Bu da
He, aslında bunların hepsi doğru ama bu devreyle ilgili diyor.
bakalım bir şey kazanabilmiş miyiz? Bunu şunu kazandığımızı düşünüyorum.
Yukarıdakine bakacağız. Ve piller ters bağlanmamış diyorsun değil mi?
Şimdi.
Evet.
Her neyse biz geri gidelim.
Peki bakalım. Teşekkür ediyoruz Elmas.
Başlayalım.
Evet. Özberk burada mı Özberk?
Evet.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hayır hocam.
Evet arkadaşlar, şu anda.
Tamam Özberk, bir dakika bekle, arkadaşım bir şey soruyor. Sor bakalım.
Ya yanlış zamanda zıpladım.
Az önceki devrede anahtar
Ya ben bir dakika eskisi gibi oynamaya başlamalıyım. Eskiden arkadaşlar bir yıl önce falan kadar, bir yıl kadar falan önceyken çok iyi oynuyordum.
Anahtar açıktı evet ama görsel yanlış çizmişler. Eğer ki görmeseydik pil, yani yanlış aslında o anahtarın kapalı olması gerekiyordu. Doğru diyorsun.
Sonra ara verdim.
Harikasın, dikkatini, evet. Hadi bakalım Özberk.
Şimdi birazcık da değil, berbat oynuyorum.
Şimdi yukarıda öyle bir şey yoktu. O yüzden onunla ilgili bir şey söylemek istemedim.
Eskiden 1000, 2000, 3000 yapıyordum ya ben bu arada.
Hadi bakalım.
Şekilde verilen devre şemasındaki elemanlar ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur?
Bu sefer de 1000 yapacağım. 1000 yapmaya çalışacağım.
A. 3 adet ampul vardır.
1000 lira toplarsam.
Doğru.
Doğruyu buldun değil mi?
Evet hocam.
Yani şimdi hızlıca niye öbürleri yanlış bakalım. 2 pil ve 2 pil yatağı vardır diyor. Şimdi pil var. Evet ama pil yatağının sembolünün olmadığını söylemiştik. Dolayısıyla buradan pil yatağını ne yapamam? Çıkaramam. Bir adet devre anahtarı vardır diyor. Bakıyorum hiç yok anahtar. Doyu ve pil yatakları gösterilmiştir diyor. Halbuki gösterilemez. Burada da yok zaten. Özberk teşekkür ediyoruz. Eymen. Ahmet Eymen.
Bir şey değil hocam.
Ahmet Eymen sesin geliyor mu? Duymuyorum.
Of!
Burada mı Ahmet Eymen? Sanki aldım içeri ama. Peki.
Arkadaşlar ben birazcık daha oynayıp geleyim.
Başka biri yapsın. Şu an listeyi göremiyorum karşıda çünkü.
Çok uzun olmasın video.
Kabloların içinde plastik vardır ve kablonun etrafı Bakırla kaplıdır. Doğru.
Nasıl doğru Ömer? Diyor ki kablonun içinde plastik vardır, dışı bakırla kaplıdır diyor.
İki yanlış.
Tam tersi olacak değil mi? İçeride bakır kablo var.
Hatasız gerçekleştiğine göre Ömer'in yaptığı eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir? Ömer sonucu yaptıkları bir etki.
Evet, şimdi hızlıca eşleştirmeyeceğiz. Orayı Tunacığım hızlı yapalım. Fazla soru yapmış olalım.
Efendim.
O yüzden şimdi bak bakalım. Bağlantı kablosunun görseli var A'da. Bunun sembolü hangisidir? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü?
Of, 453 tane yapmıştım arkadaşlar. Ama ilerledikçe de çok hızlılaşıyor, çok zorlaşıyor. Neyse. Bir karakter almak istiyorum. Bakalım bunu alamayız zaten. Bunu hiç alamam. Başka bir karakter almak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar birkaç kere oynadım. Şu anda 5200'üm. 7000 olmak istiyorum. Yani 7000 liramın olması gerekli. 2000 lira kazanmam lazım. Bir tane karakter alacağım çünkü. En ucuz oydu. <laughs> Ama onu almak istiyorum yani. Almak istemeseydim onu değil de başka bir karakter alırdım. Bir sürü para toplayıp şu anda 2000 lira toplamaya çalışacağım. Yandıktan sonra göstereyim zaten kaç lira topladığımı. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar yandım, 328 lira toplayabilmişiz. Para çıksaydı daha iyiydi. Arkadaşlar 383 iken yakalandım.
Sprey kazandım. Yeni bir şeye gireceğim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi 619 şeyim 1000 yapacağım. Arkadaşlar 1000 oldum. Yandım ama. Ah. Neyse. Binken yandım. Arkadaşlar 7000 olduk. Şimdi başka bir bu karakteri alabileceğiz. Ama 24 liramız kaldı. Evet arkadaşlar. Şimdi bu karakterle bir kere maç oynayacağım ve sonra kapatacağım videoyu. Şu anda. Az önce 1000 yaptım. 1000'deyken de öldüm. Arkadaşlar çünkü durduruyorum oyunu. Sizi de yani bir videoyu durduruyorum, bir oyunu durduruyorum. Siz video açmaya çalışıyorum. Durdurduğum için yandım, öyle oldu. İşte. Her neyse. Arkadaşlar ben Çiğdem Akka 100 değil Akka 100 yazıyordu. Değiştireceğim, Akka 100 olacak herhalde. Hatta Çiğdem Akka 100 100 Çiğdem Akka 100 yazın. Oraya da bir tane PUBG videosu göndereceğim. Mehmet'le PUBG'de oynayabilirim. Mehmet'le de oynayabilirim. Kendim de tek de oynayabilirim. Kendim tek oynayayım en iyisi. Bence de sizce. Yani video için kendim tek oynayacağım videoda ama yani Mehmet'le beraber oynayacağım. Fakat bugün ya da yarın bir video yükleyeceğim. Oraya da PUBG videosu. Evet arkadaşlar, bugün beğendiyseniz like atmayı ve benim gibi oyun videolarını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kanala abone olduktan sonra zil tuşuna basın. Zil tuşuna basıp tümüne basın ki bütün bildirimlerden haberdar olasınız. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.